on beşi görüş gösteriyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe görüşmelerinin ikinci günüydü bugün. Ama ikinci günden bu görüntüler yansıdı. Mecliste yumruklu kavga yaşandı. Meclisteki bütçe görüşmelerinin ikinci günü olduğunu tekrar söyleyelim. A K P ve İyi Parti milletvekilleri arasında yaşanan bu tartışmanın, tartışma değil kavganın görüntülerini ekranımıza yansıtıyoruz. Çünkü ilk aşamada tartışma yaşanması üzerine Meclis Başkanı Haydar Akar oturuma on dakikalık bir ara vermişti. Ama o arada da gerilim büyüdü. İyi Parti ve A K P milletvekilleri arasında yumruklaşma yaşandı. O anları bakın ekranımıza yansıtıyoruz. A K P Bursa Milletvekili Zafer Işık'ın yumruk attığı, İyi Parti Trabzon Milletvekili Hüseyin Örs'ün kafasının yarıldığı belirtiliyor sevgili izleyenler. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden ambulansa götürülürken Örs'ün görüntüleri ekranımızda, hastanede tedavi altına alındı. A K P Bursa Milletvekili Zafer Işık'ın yumruk atmış olduğu, İyi Parti Trabzon Milletvekili Hüseyin Örs kafasında açılma meydana gelmesi sonrasında hastaneye kaldırıldı. Diğer milletvekilleri tartışmada araya girmeye çalışmışlardı. Örs'ün kafasında açılma var yumruk sonrası ama daha büyük bir gerilimde yaşanabilirdi. Daha büyük bir olaya da dönüşebilirdi. O saldırı anlarını bir kere daha ekranımıza getiriyoruz. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi ve iki bin yirmi üç bütçe görüşmelerinin ikinci gününden yansıyan görüntüler. Gerginlik üzerine oturuma on dakika ara verilmişti ve on dakikalık arada yaşananlar. Gördüğünüz gibi arkadan hemen koşuyor A K P Bursa Milletvekili Zafer Işık ve İyi Parti Trabzon Milletvekili Hüseyin Örs'e yumruk atıyor. Örs'ün kafasında açılma meydana geldi ve hastaneye kaldırıldı. Tedavisinin sürdüğü belirtiliyor. Yeni bir bilgide ayrıca Örs'ün kalp hastalığı, kalp problemi bulunduğu yönünde. Kendisi hastaneye böyle kaldırıldı. A K P Bursa Milletvekili Zafer Işık'ın yumruk attığı İyi Parti Trabzon Milletvekili Hüseyin Örs kafasındaki açılma nedeniyle hastaneye kaldırıldı ama gelen bilgiler arasında kalp problemi olduğu da İyi Parti Trabzon Milletvekili Hüseyin Örs'ün belirtiliyor. Şu dakikalarda hastanedeki tedavisinin sürdüğü söyleniyor. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Anayasa Mahkemesi, Sayıştay, Adalet Bakanlığı, Yargıtay, Danıştay, Gençlik ve Spor Bakanlığı